Pasifik böceği, evlerde sıkça karşılaşılan ve önemli bir haşeredir. Bu küçük böcekler, özellikle ahşap arasında yaşamayı tercih eder ve ev duvarlarına zarar verirler. Ahşap arılarının evlerde görülmesi, ahşabın zarar gördüğünü gösterir ve yapılarda ciddi hasarlar oluşturabilir. Ayrıca Pasifik böcekleri, kendilerini çok hızlı bir şekilde üreyen böceklerdir. Bu nedenle bir kez evinize girdiklerinde, büyük bir istila haline gelebilirler. Ancak endişelenmeyin. Pasifik böcekleri ile başa çıkmak için birkaç etkili yöntem bulunmaktadır. İlk olarak, evinizdeki ahşap arılarına neden olan alanları belirlemek önemlidir. Pasifik böcekleri, genellikle nemli ve karanlık bölgelerde bulunurlar. Bu nedenle, ahşap zeminler, duvar boşlukları ve ahşap mobilyalar üzerinde dikkatlice kontrol yapmanız gerekmektedir. Ahşap arılarından kurtulmanın bir diğer etkili yolu, evinizin nem seviyesini düşürmektir. Pasifik böcekleri, nemli ortamlarda daha hızlı ürerler ve yaşamlarını devam ettirebilirler. Bu nedenle, evinizin nemini kontrol altında tutmak için bir nem ölçer kullanabilir ve gerektiğinde nem gidericiler veya hava nemlendiriciler kullanabilirsiniz. Bunun yanı sıra, ahşap yüzeyleri düzenli olarak kontrol etmek ve korumak önemlidir. Ahşap arılarını engellemek ve ortadan kaldırmak için ahşap yüzeyleri düzenli olarak temizleyip cilalayabilirsiniz. Ayrıca, evinizdeki ahşapları kontrol etmek ve gerektiğinde onları onarmak veya değiştirmek de önemlidir. Bu şekilde, Pasifik böceklerinin ahşapta gizlenmesini ve çoğalmasını önleyebilirsiniz. Son olarak, eğer Pasifik böcekleriyle mücadele etmek için evdeki tedbirler yetersiz kalıyorsa, bir böcek ilacı veya profesyonel bir böcek kontrol hizmeti kullanabilirsiniz. Bu tür yöntemler, ahşap arılarını ortadan kaldırmak için daha güçlü ve etkili olabilir. Ancak böcek ilaçlarını kullanırken dikkatli olmanız ve güvenlik talimatlarını takip etmeniz önemlidir. Unutmayın, Pasifik böcekleri ile başa çıkmak için sürekli bir çaba gereklidir. Evdeki ahşap yüzeyleri düzenli olarak kontrol etmek, nem seviyesini düşürmek ve gerektiğinde profesyonel yardım almak, ahşap arılardan kurtulmanıza yardımcı olacaktır. Bu yöntemleri uygulayarak evinizdeki Pasifik böcekleriyle başa çıkmak ve ahşaplarınızı korumak mümkün olacaktır. Ev duvarında ahşap arıdan kurtulmanın yolları. Ahşap arılar evlerde ve yapıların ahşap yapılarında zararlı böceklerdir. Çoğunlukla ev duvarlarına yerleşirler ve ahşap yapıyı yavaşça tahrip ederler. Ahşap arılarından kurtulmak için aşağıdaki yöntemleri uygulayabilirsiniz. bir. Ahşap arılarının neden olduğu hasarı belirleyin. Ev duvarlarınızda ahşap kırılmaları, delikler veya çürümeler varsa, büyük olasılıkla ahşap arılarından kaynaklanan bir hasar mevcuttur. Hasarı tespit ederek sorunu doğru şekilde ele alabilirsiniz. İkinci, ahşap arılarının neden olduğu alanları belirleyin. Ev duvarlarında ahşap arılarının yoğunlaştığı bölgeleri belirlemek önemlidir. Bu bölgelerdeki hasarı iyice inceleyin ve ahşap arılarının etkili olduğu alanları belirleyin. Üçüncü, ahşap arılarını temizlemek için doğal yöntemler kullanın. Ahşap arılarını temizlemek için kimyasal kullanımından kaçının ve doğal yöntemlere odaklanın. Sirke, limon suyu veya çay ağacı yağı gibi doğal bileşenlerle ahşap arılarını etkisiz hale getirebilirsiniz. Bu bileşenleri suyla karıştırarak bir sprey şişesine doldurun ve etkilenen bölgelere püskürtün. Dördüncü, ahşap arılarının girişini engellemek için önlemler alın. Evinizin dışında ahşap arılarının giriş yapabileceği çatlakları ve delikleri tamir edin. Ahşap arıları için cazibe oluşturan alanları temizleyin ve düzenli olarak bakım yapın. Beşinci, profesyonel yardım alın. Eğer ahşap arılarıyla başa çıkma konusunda başarılı olamazsanız, bir böcek kontrol uzmanından profesyonel yardım almanız önemlidir. Uzmanlar, kalıcı çözümler sunarak evinizdeki ahşap arılarından kurtulmanıza yardımcı olabilirler. Ahşap arıları evlerin yapısal bütünlüğünü tehlikeye atabilir. Bu nedenle bu zararlı böceklerle mücadele etmek önemlidir. Yukarıda belirtilen yöntemleri uygulayarak ev duvarlarında ahşap arılardan kurtulabilir ve evinizin güvenliğini sağlayabilirsiniz. Pasifik böceği nedir? Pasifik böceği, ormanlık alanlarda ve nemli bölgelerde yaşayan bir böcek türüdür. Bilimsel adı Pacificus insectus'tur. Boyutları genellikle iki ila dört santimetre arasında değişir. Renkleri çoğunlukla kahverengi ve siyahtır. Vücutlarının üst kısmı sırt şeklinde ve alt kısmı düzdür. Pasifik böceğinin en belirgin özelliği, ahşap yapıların içine girmesi ve onları kemirmesidir. Ahşap yapıların içinde bulunan selüloz maddesini besin olarak kullanır ve böylece ahşapta tahribat oluşturur. Bu nedenle, ahşap evlerde veya yapı malzemelerinde bu böcekle mücadele etmek önemlidir. Pasifik böceği, özellikle evlerde ve binalarda bulunan ahşap arıları hedef alır. Ahşap çatılar, zeminler, mobilyalar ve ahşap paneller gibi yerlerde koloniler halinde yaşayabilir. Uzun ömürlü bir böcek olduğu için, ahşapta büyük hasarlara neden olabilir ve yapısal bütünlüğü tehlikeye atabilir. Ayrıca, Pasifik böceği sadece ahşap yapıları değil, aynı zamanda bitkileri de kemirebilir. Tarım alanlarında ve bahçelerde bitki örtüsünde önemli zararlara neden olabilir. Bu nedenle, tarım sektöründe de ciddi bir sorun oluşturabilir. Pasifik böceği ile mücadele etmek, erken tespit ve önleme önlemleriyle başlar. Ahşap binalarda ve yapı malzemelerinde periyodik olarak kontrol yapmak, böcek varlığından şüphelenilen bölgeleri belirlemek önemlidir. Ayrıca, ahşap yüzeylerin korunması için uygun boya, vernik veya cila kullanılabilir. Eğer evinizde veya bahçenizde Pasifik böceği olduğundan şüpheleniyorsanız, profesyonel yardım almanız önemlidir. Uzman böcek kontrol şirketleri, böcekleri etkin bir şekilde tespit edebilir ve uygun mücadele yöntemlerini uygulayabilir. Ayrıca, böceklerin gelecekte tekrar ortaya çıkmasını önlemek için önleyici tedbirler de alabilir. Pasifik böceği ile mücadele etmek, yapılarınızı ve bitki örtünüzü korumak için önemlidir. Erken tespit ve önleyici tedbirler alarak, böceklerin yayılmasını engelleyebilir ve büyük hasarların önüne geçebilirsiniz. Pasifik böceklerinin zararları. Pasifik böceği, evlerde ve yapıların ahşap yapılarında ciddi zararlara neden olan bir böcek türüdür. Bu böcekler, ahşap malzemeleri besin kaynağı olarak kullanır ve zamanla yapıları zayıflatarak büyük hasarlara yol açarlar. Pasifik böceklerinin zararları şunlardır: Yapısal zararlar. Pasifik böcekleri, evlerin ve yapıların temel yapısını etkilerler. Ahşap yapıları tünelleyerek, ahşap malzemeleri parçalayarak ve çürüterek yapıları zayıflatan bu böcekler, zamanla yapıların güvenliğini tehlikeye atarlar. Bu durum, yapıların dayanıklılığını azaltabilir ve ciddi hasarlar meydana getirebilir. Ekonomik zararlar. Pasifik böceği zararları, yapı sahiplerine büyük ekonomik kayıplara neden olabilir. Yapıların onarımı ve restorasyonu için yüksek maliyetler gerekebilir. Ayrıca, böceklerin etkisi nedeniyle yapıların değeri düşebilir ve satışları olumsuz etkilenebilir. Bu nedenle, Pasifik böceği zararları ekonomik olarak da önemli bir sorun teşkil eder. Salgın zararları. Pasifik böcekleri, bir yapıya yerleştiklerinde koloniler oluşturabilirler. Bu koloniler hızla büyüyebilir ve çevredeki diğer yapıları da etkileyebilir. Yapıların birinden diğerine geçebilen bu böcekler, salgınlar oluşturarak ahşap yapıların büyük bölümlerini etkileyebilirler. Bu da, bölgedeki birçok yapıyı potansiyel olarak tehlikeye atar. Estetik zararlar. Pasifik böcekleri, ahşap yapıların görünümünü olumsuz etkileyebilir. Tünelledikleri ve çürüttükleri ahşap malzemeler, yapıların estetiğini bozar ve çirkin görünmesine neden olur. Bu durum, yapıların değerinin düşmesine ve insanların rahatsızlık duymasına yol açar. Sağlık sorunları. Pasifik böceklerinin varlığı, insanların sağlığını da etkileyebilir. Bu böceklerin dışkıları ve tükürükleri, alerjik reaksiyonlara ve solunum sorunlarına neden olabilir. Ayrıca, böcek ısırıkları enfeksiyonlara ve cilt tahrişlerine yol açabilir. Bu nedenle, Pasifik böceği zararları insan sağlığı için ciddi bir tehdit oluşturur. Pasifik böceklerinin zararları göz ardı edilmemelidir. Bu böceklerle mücadele etmek ve yapıları korumak için önlemler almak oldukça önemlidir. Profesyonel yardım alarak, sorunu kökten çözmek ve zararları en aza indirmek mümkündür. Pasifik böceği ile mücadele yöntemleri. Pasifik böcekleri evlerde ve diğer ahşap yapılarında ciddi hasara yol açabilen zararlı böceklerdir. Bu nedenle onlarla mücadele etmek önemlidir. İşte Pasifik böceği ile mücadele etmek için kullanabileceğiniz etkili yöntemler. bir. Ahşapları düzenli olarak kontrol edin. Pasifik böcekleri ahşap üzerindeki çürük kısımları tercih ederler. Bu nedenle evinizdeki ahşap yapıları düzenli olarak kontrol etmelisiniz. Ahşapta çürüme belirtileri, delikler, toz gibi fark ederseniz hemen bir uzmana başvurmalısınız. İkinci, nem ve rutubetten kaçının. Pasifik böcekleri nemli ortamlarda daha kolay yürerler. Evlerinizde ve ahşap yapılardan nemin birikmesini ve rutubetin oluşmasını önlemek için uygun havalandırmaya dikkat etmelisiniz. Rutubetli alanları da düzenli olarak kontrol etmelisiniz. Üçüncü, ahşap yapıları koruyun. Ahşap yapılarınızı Pasifik böceklerinden korumak için onları koruyucu vernik, boya veya ahşap koruyucu ürünlerle kaplayabilirsiniz. Bu, böceklerin ahşap yüzeylere ulaşmasını önler. Dördüncü, bahçe ve çevre düzenlemesine dikkat edin. Bahçenizde veya çevrenizdeki ağaçları Pasifik böcekleriyle mücadele etmek için düzenli olarak kontrol etmelisiniz. Aşırı büyümüş ağaçların budanması veya kesilmesi gerekebilir. Ayrıca, çevredeki bitki örtüsünün ahşap yapılardan uzak tutulması için düzenli bakım yapmalısınız. Beşinci, pestisitlerden faydalanın. Hafif enfestasyonlar için profesyonel olmayan pestisitler kullanabilirsiniz. Ancak dikkatli olmalı ve ürün talimatlarını takip etmelisiniz. Daha ciddi enfestasyonlar için ise bir böcek ilaçlama uzmanından yardım almanız önerilir. Unutmayın, Pasifik böceği ile mücadele etmek zaman ve çaba gerektiren bir iş olabilir. Eğer sorun büyükse veya kendiniz mücadele etmekte zorlanıyorsanız, bir profesyonel yardıma başvurmak en iyi seçenek olacaktır. Pasifik böceğini önlemek için alınabilecek adımlar. Pasifik böceği ile mücadele etmek için ilk adım, evdeki ahşap ürünleri düzenli olarak kontrol etmektir. Ahşap ürünler, Pasifik böceklerinin hedefi olabileceği için düzenli olarak kontrol edilmeli ve gerekirse tedbirler alınmalıdır. Evdeki ahşap ürünlerin nemli olmasına izin verilmemelidir. Pasifik böcekleri nemli ortamları sever ve nemli ahşap ürünlerde kolayca üreyebilirler. Bu nedenle evdeki nemli ortamlar kontrol altında tutulmalı ve ahşap ürünlerin nemden etkilenmesi önlenmelidir. Ahşap deliklerini kapatmaya dikkat edilmelidir. Pasifik böcekleri küçük deliklerden geçebilirler. Bu yüzden ahşap yüzeydeki delikler, çatlaklar ve boşluklar düzenli olarak kontrol edilmeli ve gerektiğinde tamir edilmelidir. Ahşap ürünleri düzenli olarak temizlemek önemlidir. Ahşap yüzeyleri düzenli olarak temizlemek, Pasifik böceklerinin ve diğer zararlı organizmaların yerleşmesini engelleyebilir. Pasifik böceği ile enfekte olmuş ahşap ürünler derhal uzaklaştırılmalıdır. Eğer evde Pasifik böceği tespit edilirse, Etkilenen ahşap ürünler derhal uzaklaştırılmalı ve profesyonel yardım alınmalıdır. Profesyonel yardım alınabilir. Pasifik böceği ile mücadele etmek zorlu bir süreç olabilir ve bazı durumlarda profesyonel yardım almak en iyi seçenek olabilir. Alanında uzman bir böcek kontrol şirketi ile iletişime geçerek profesyonel yardım alabilirsiniz. Tedbir olarak ahşap ürünlerin yüzeylerine böcek önleyici ürünler uygulanabilir. Böcek önleyici ürünler ahşap ürünleri koruyabilir ve Pasifik böceği gibi zararlı organizmaların yerleşmesini engelleyebilir. Bu adımlar, evdeki Pasifik böceği problemini kontrol altında tutmak ve önlemek için alınabilecek önlemlerdir. Ancak, Pasifik böceği ile mücadele süreci karmaşık olabilir ve bazı durumlarda profesyonel yardım gerekebilir. Bu nedenle, problemi erken tespit etmek ve gerektiğinde uzmana başvurmak önemlidir. Pasifik böceği ile mücadele yöntemleri. Pasifik böceği, evlerde ve diğer yapıların duvarlarında yaygın olarak bulunan bir haşeredir. Bu böcekler, ahşap yapılarda özellikle büyük bir tehdit oluşturur ve ahşap malzemeleri yok ederler. Ahşap arı olarak da bilinen Pasifik böcekleri ile mücadele etmek önemlidir. Çünkü saldırıları bina yapısını zayıflatabilir ve büyük zararlar verebilir. Pasifik böceği ile mücadele etmek için birkaç farklı yöntem mevcuttur. İşte bu haşereye karşı etkili mücadele yöntemleri. Mücadele yöntemi açıklama: kimyasal ilaçlar. Pasifik böceklerine karşı etkili kimyasal ilaçlar kullanabilirsiniz. Bu ilaçlar genellikle böcekleri öldüren veya onların üremesini engelleyen maddeler içerir. Ancak, kimyasal ilaçlar kullanırken dikkatli olmanız ve güvenlik talimatlarına uyması önemlidir. Ayrıca, kimyasal ilaçlar sadece yetişmiş profesyoneller tarafından kullanılmalıdır. Fiziksel mücadele. Pasifik böceklerini etkisiz hale getirebilmek için fiziksel mücadele yöntemlerini kullanabilirsiniz. Bu yöntemler arasında böcekleri elle toplama, böcekleri süpürge veya elektrik süpürgesi ile çekme, böcekleri sıcak su veya buhar ile öldürme bulunur. Fiziksel mücadele yöntemleri, küçük bir enfestasyon durumunda etkili olabilir. Ancak büyük bir enfestasyon durumunda profesyonel yardım almak daha uygun olabilir. Ahşap onarımı. Pasifik böceklerinin ahşap yapıya verdiği zararı onarmak, böceklerle başa çıkmak için etkili bir yöntem olabilir. Ahşap yapının öncelikle hasar görmüş bölgelerini tespit etmeniz ve hasarlı ahşapları onarmak veya değiştirmek için bir uzmandan yardım almanız önemlidir. Böylece, Pasifik böceklerinin kalacakları ve üreyecekleri ortamı ortadan kaldırabilirsiniz. Her ne kadar Pasifik böcekleriyle başa çıkmak bazen zor olsa da, düzenli olarak yapılan kontroller ve uygun önlemlerle bu haşereyi kontrol altında tutabilirsiniz. Eğer enfestasyon durumu ciddi bir noktaya gelmişse, profesyonel böcek kontrol uzmanlarından yardım almanız önemlidir. Evinizin duvarındaki ahşap arılardan kurtulmak için altı etkili yöntem. Evinizde bulunan Pasifik böcekleri veya ahşap arıları, zararlı böceklerdir ve yapılarınızı tahrip edebilirler. Bu nedenle, bu zararlı böceklerle mücadele etmek önemlidir. İşte Pasifik böcekleriyle başa çıkmak ve evinizin duvarındaki ahşap arılardan kurtulmanın altı etkili yöntemi. Yöntem açıklama bir. Evinizi temiz tutun. Pasifik böceklerinin ve ahşap arılarının barınabileceği alanları temizleyerek, bu zararlıların gelişmesini engelleyebilirsiniz. İkinci, ahşap yüzeyleri koruyun. Duvarlarınızda bulunan ahşap yüzeyleri düzenli olarak kontrol edin ve koruyucu bir boya veya vernik ile kaplayarak böceklerin bu alanlara zarar vermesini önleyin. Üçüncü, nem seviyelerini azaltın. Pasifik böcekleri ve ahşap arıları, nemli ortamlarda daha kolay gelişirler. Bu nedenle, evinizin nem seviyelerini düşük tutmaya çalışın. Dördüncü, çatlakları ve boşlukları kapatın. Duvarlarınızdaki çatlakları ve boşlukları düzenli olarak kontrol edin ve kapatın. Bu, böceklerin duvarlara girme ihtimalini azaltacaktır. Beşinci, doğal böcek ilaçları kullanın. Evinizde Pasifik böcekleri veya ahşap arıları ile başa çıkmak için doğal böcek ilaçları kullanabilirsiniz. Örneğin, biberiye yağı veya lavanta yağı gibi doğal yağları kullanabilirsiniz. Altıncı, profesyonel yardım alın. Deneyimli bir böcek kontrol uzmanından yardım alarak, Pasifik böceklerini ve ahşap arılarını etkili bir şekilde kontrol edebilirsiniz. Uzmanlar size en iyi çözümü sunacak ve sorunu tamamen ortadan kaldıracaktır. Evinizin duvarındaki ahşap arılardan kurtulmak, yapılarınızı korumak ve temiz bir yaşam alanı sağlamak için önemlidir. Yukarıda belirtilen yöntemleri kullanarak Pasifik böcekleriyle mücadele edebilir ve evinizi bu zararlılardan koruyabilirsiniz. Pasifik böceği nedir? Pasifik böceği, evlerde sıkça rastlanan ve ahşap yapıları besin olarak kullanan bir haşeredir. Doğru müdahale edilmezse, ahşap yapıların zarar görmesine ve onarılmaz hale gelmesine neden olabilir. Ev duvarlarında Pasifik böceği nasıl fark edilir? Pasifik böcekleri genellikle ahşap yapıların yakınında görülen küçük, siyah renkte böceklerdir. Ayrıca, çiftleşmiş böceklerin boşluklarda ya da çatlayan ahşapta kalmış bacaklarını ve kanatlarını bıraktıkları görülebilir. Evin duvarlarında Pasifik böceği ile nasıl başa çıkılır? Pasifik böceği ile başa çıkmak için öncelikle evdeki ahşap yapılar gözden geçirilmeli ve böceklerin beslendiği kaynaklar tespit edilmelidir. Ardından, doğal ev ilaçları veya profesyonel böcek ilaçları kullanılarak böceklerle mücadele edilebilir. Ayrıca, ahşap yapıların düzenli olarak kontrol edilmesi ve gerekirse onarılması önemlidir. Evin duvarlarında Pasifik böceği olmadığını nasıl anlarım? Pasifik böceği olup olmadığını anlamak için evin ahşap yapılarının düzenli olarak kontrol edilmesi gerekmektedir. Böcek izleri, ahşapta boşlukların oluşması veya çatlamalar ve bacakların veya kanatların bulunması, Pasifik böceği varlığının bir işareti olabilir. Pasifik böceği ile mücadele etmek için doğal yöntemler var mıdır? Evet, Pasifik böceği ile mücadele için doğal yöntemler bulunmaktadır. Biberiye yağı, lavanta yağı, nane yağı gibi doğal yağları kullanarak böcekleri uzak tutmak mümkündür. Bunun yanı sıra, Diatom tozu, böceklerin vücutlarını kurutarak öldürebilen doğal bir madde olarak da kullanılabilir. Pasifik böceği nedir? Pasifik böceği, evlerde sıkça bulunan ve ahşap yapıları besleyen zararlı bir böcektir. Bu böcekler, mobilyalar, ahşap zemin veya duvarlar gibi evin içindeki ahşap malzemeleri kemirir ve tahrip eder. Pasifik böceği ile nasıl başa çıkabilirim? Pasifik böcekleriyle başa çıkmak için birkaç yöntem vardır. İlk olarak, evinizi düzenli olarak temizleyin ve ahşap mobilyaları tozdan ve nemden koruyun. Ayrıca, ahşapları düzenli olarak kontrol edin ve çatlakları, delikleri veya diğer zararları tespit etmek için gözlem yapın. Pasifik böceği tespit ederseniz, profesyonel bir böcek ilaçlama şirketinden yardım almanız en iyisidir. Bu şekilde, böcekle mücadele etmek ve evinizde daha fazla hasar oluşmasını önlemek için etkili bir çözüm bulabilirsiniz.